Selamlar millet. Mecco ile birlikte, Mertcan'la birlikte yine bir reaksiyon videosuyla karşınızdayız. Bu reaksiyon videosunda iki video izleteceğim kanka sana. Bugün ilk olarak Mikey Williams'ı izleyeceğiz. Benden çok istiyordunuz. İkinci videomuz da Amerika basketbolunda, lise basketbolunda basılmış en iyi yüz smacı seninle birlikte izleyip puanlamak istiyorum. Şimdi hemen şöyle göstereyim ben size. Ee, Mikey Williams iki bin dört doğumlu, yani şu an on altı yaşında ama izleyeceğimiz videoda on dört on beş yaşındaki hareketleri de var. Bunu e, söylemek isterim, ona göre izleyin. bir doksan bir boyunda ama videodaki bazı smaçlarında, bazı hareketlerinde bir seksen beş seksen altı olduğu söyleniyor.
Çok iyi. Hmm. Ve on dörtten on altıya geçince de yine boyu uzamış bir arkadaş.
Tabi klasik. Öncelikle Mikey Williams ekranlarımızdaki bir numaralı basketbolcu. Onu izlemek istiyorum. Instagram'da inanılmaz postlar paylaşılıyor. Ben kolay kolay videolar çekmiyorum ama çektiğimde Zion'a çektim.
Oo. Aynen.
Ki yani Zion bu.
<laughs> Gördük yani.
Ee, bu çocuk bu dönemlerde hocam on beş, on altı, işte on dört o yaşlarda ve inanılmaz bir oyuncu cidden.
Aha.
Maç içinde bunları yapabiliyor.
Ve pozisyon neydi bu arkadaşın bu arada?
Point guard olarak geçiyor.
Point guard.
Yani öncelikle şunu söyleyeyim. Günümüz basketbolunda mesela en büyük örneklerinden biri bence Russell Westbrook. Keza Zion için de bu söylenilebilir. Şut atamıyorsan e, bu hareketler bir yere kadar seni götürebiliyor.
Hı hı. Evet, doğru, doğru.
Ama şöyle, şut geliştirilebilir bir şey. Bunun örnekleri var.
Yani yetenek söz konusuysa.
Tabii. Ama on altı ya on beş hatta bu.
<laughs> Abi ben bu, bu çocuğu ilk defa izliyorum bu arada.
Baba bu nedir ya? Ben de ilk defa bir mixtape'ini izliyorum.
<laughs>
Ee, evet.
Çok estetik duruyor arkadaş.
Ben yine hemen bir saniye hocam. Hocam. Onun yaşındayken e, bir kendimi hatırlatmak istedim. Birçok izleyicimiz de aynı şekildedir diye düşünüyorum. İmkan vermediler. İmkan vermediler imkan.
Şans yok abi.
Şans yok abi o.
<laughs> Şans. İmkan olacak.
<laughs> Ee, devam edelim.
Abi çok iyi.
O esnada bu arada potadan düşen bir Mikey Williams görüyoruz o çift elle.
Evet ve on beş yaşında sanırım, değil mi?
Evet. Evet.
Abi inanılmaz. Çok estetik bir arkadaşa benziyor.
Ya blok vurabiliyor, savunma yapabiliyor, oyun kurabiliyor haliyle. Her şey var ve atletizmiyle ön plana çıkıyor daha çok.
Ve dediğin gibi Westbrook'a benziyor sanırım, değil mi?
Evet evet böyle yüzde altmış Westbrook, biraz da Lillard ekmişler.
Oyun stili. Hı hı. Evet.
Ufak da bir,
Saçı da LeBron'un oğluna benziyor sanki.
evet minik minik böyle o dönemde oynadı bu ara. Bu ne abi? Bu ne baba?
Abi.
Bu ne ya?
Çok iyi. Çok iyi.
Jelly. Mertcan şunları yapsan kaç ay bahsedersin? Bir tanesini yaptın.
Sa- bir tanesini yapsam muhtemelen bir sene boyunca her yemek yediğimiz <laughs> zaman oturup konuşurum ya.
Evet. Mesela <laughs> ben bir Burdur Lisesi şampiyonu oldum mesela hani ama
Duvarlara böyle sprey attık.
şunlardan daha zordu bu.
Tabii.
Ve bu çocuğun daha kupası falan yoktur ama senin gibi, anladın mı?
Va- bir, evet benim gibi yoktur ama vardır kanka.
Ya anladın mı? <laughs> Var bu arada.
Alt, altın madalyalarla eve dönüyorlar bayağı bunlar.
<laughs> Abi inanılmaz, inanılmaz ya.
Ya bu arkadaşımız Mikey olarak geçiyor Instagram'da. Ee, reklamını yapmak haddime değil de takip etmek isterseniz geleceğin e, süper yıldız potansiyeli olarak görünüyor.
Anladım, anladım.
iki bin yirmi üç yılında draft'e katılması bekleniyormuş söylenenlere göre.
iki bin yirmi üç yani kaç yaşında olacak o zaman? Atıyorum şu an on dokuzsa yirmi bir, on altı mı?
Ee, o, şu an on altı yaşında. Aynen. on sekiz on dokuz yaşlarında kolejde bir sezon geçirir.
Hmm.
Büyük ihtimalle oradan geçer gider.
Ve on dokuz yaş...
Boyu bir doksan bir, valla o döneme kadar uzar herhalde.
Yani evet.
iki sıfır beş falan olsa yine çok uzun oğlum P G'ye göre.
Seninle ilgili şöyle bir detay vermek istiyorum. Zion'da olduğu gibi senin için artık şey diyebilir miyiz? Scout Alper.
Bir şey söyleyeceğim. Lonzo Ball'a ben tepki videosu çektim ve başta şey yazdım. Jordan'dan iyi mi falan yazdım.
Hı hı.
Onun babası söylüyor. Hatta videoda da söylüyorum. Babası böyle söylüyor. Hiçbir zaman olamayacak zaten falan diyorum.
Evet, evet.
Ee, kanala çektiğimiz tepki videolarında harbiden full gidiyoruz.
Değil mi?
Yani Zion için birinci sıra draft'i dedik. E zaten öyle olması bekleniyordu ama e ne bileyim diğerlerine böyle kime video çektiysem.
Ve patladı gitti onlar yani.
Evet mesela Zion'un ajansı bana mail attı.
Aa bak o doğru, doğru evet.
Bu bayağı teşekkür ettiler falan, böyle telif atmayacağız falan diye.
Hı hı.
Dedim çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Zion'u izliyorsa abone olursa çok seviniriz. Bir e, bekliyoruz.
<laughs>
Şimdi iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunun, lise basketbol sezonunun daha doğrusu en iyi yüz smacını izleyeceğiz.
Of. Of, of. Of.
LeBron James'in oğlu var, LaMelo Ball var, Mikey Williams var, az önce izlediğimiz Jalen Green var. Fazlası hocam. on iki dakikalık bir ee, şöyle bir başlangıç yapıyoruz.
Bakalım. Hadi bakalım. Mixtape. Aa! <laughs> Şey değil mi?
Böyle bir başlangıç yapıyoruz.
Çok iyi abi.
Ee, gerçekten karşıma gelseydi yaş küçültme olup olmadığı kimliğini görmek istiyorum.
<laughs> Bul beni.
Bul beni. Abi en beğendiğimiz smacı seçelim. Mesela bu on üzeri, aynen on üzerinden puanlayalım.
Tamam abi. On üstünden mi?
Ya hepsi on da hani yaş Mikey Williams bu arada yine.
Yani, yani yine evet.
Ee, şey yapmayalım yani Dwyane Wade gibi dokuz veriyor olmak istemiyorum ama bu standartlara göre bir puanlama yapalım.
Hı hı. Tamam.
Ama hepsine on veremeyiz.
Yani bunu mesela evet, veremeyiz. O diğer türlü farkı kalmaz.
Aynen. Ee, biraz böyle zor bir jüri olmayı tercih ediyorum şu anda ben. Maç içinde bu arada smaçların hepsi.
Hı hı.
Antrenman vesaire değil. Kanka on. Kanka on.
Evet bu on hocam.
on aga.
on hocam bu.
Bu ne ya? Bu nasıl basketbol oğlum?
<laughs>
Bu nasıl lise basketbol lan? Liseli falan de. Bak bu liseli.
Uf, bu da güzeldi ama.
Bu da güzeldi.
Bu da güzeldi bu arada.
Bu, bu da nasıl liseli?
<laughs>
<laughs> Ey.
Çok iyi. Bir geri alabilir miyiz biraz?
Geri alalım, şeyi soracağım. Puanlama kriterin nelerdir? Mesela benim için atmosfer önemli.
Kesinlikle.
Ee, o bench'in tepkileri önemli.
Evet.
Bir de kamera açısı falan da önemli benim için. Yoksa hepsi dediğim gibi
Ya şimdi bazı atıyorum smaç basan basketbolcular var. Smacı basıyor. Normal bir şeymiş gibi hayatına devam ediyor.
evet, bir coşman lazım. Lise, bir de lisedesin baba ya.
Evet. Ya lisedesin yani. Evet. Baksana pol pol kızlar falan var orada.
Ee, burada Smash'tan daha ön plana çıkan bir bench görüyoruz.
<laughs> Evet bak.
<laughs>
<laughs> Hepimiz Arda ben sen.
Aynen.
Of.
So, bu baksana
Hadi bakalım. Ha?
Ya bu trash talk yapılır abi. Lise, LeBron'un oğlu. LeBron James'in oğlu.
Ronnie.
Babasının imza smacı.
Evet. Babası da kenardan izliyordur muhtemelen.
Evet, babasının oğlu dediğimiz harbiden durumlar.
<laughs>
Mikey Williams. Bu ne ya? Bu ne o?
Oo. Çok zor bir yerde smacı basıyor.
Burada e, bir, bu da Mikey Williams. bir seksen beş seksen yedi falan burada.
Abi inanılmaz. Patlayıcı gücü değil mi hocam?
Bu ne, ne, ne bilmiyorum ki ne gücü bu pat.
<laughs>
<laughs> Böyle fuck is talking about falan böyle, yani böyle bir patlayıcı güç yok.
Titro gücü. Hayır.
Emekli oldu mesela, anladın mı? Şu on beş numara olduğunu bir hayal et.
Evet, dedim ki teşekkür ederim Tanrım bana bu anı yaşattığın için.
<laughs> Ne gereği vardı? Ders çalışıp beyzbol takımına girebilirdik.
A- Alper hocam şey ne diyorsunuz? Smacı bastıktan sonra kimisi şey yapıyor. Çok rahat bir şekilde cool. Hani her zaman ben bu smacı basıyorum havası.
Kanka onu yemezler be.
<laughs>
Yani onu ye bak şöyle bir yürüyeceksin bir tribüne.
Değil mi?
Abi lisedesin yani.
Aha. Hmm.
Heh, şöyle bir bakış at.
Ha evet evet evet.
Adam böyle ya on altı yaşında windmill basıyor milletin üstünden ve evet falan diyor.
<laughs> Evet.
Hadi lan oradan.
Bak, bu çok alışkın bir arkadaş galiba smaçlara basmak.
Evet evet.
Yani çok şey.
Bak anladın mı? O da hani smaç çok zor bu arada ama o şeyi vermiyor hani hype o evet, evet.
Evet evet. Bu arada o atmosferi vermiyor bize.
Bu coşku.
Evet mesela. Bak. <laughs>
Takım arkadaşı üzüldü lan. Gördünüz mü? Acıdı diğer çocuğa.
Kameramın yaklaşması böyle yavaşça. Of of.
Of.
İşte geriden basılan smaçlarda gerçekten.
Bu ne o?
Abi. Abi.
İşte.
<laughs> Devam ediyor.
<laughs> D'Angelo Russell'a benziyordu ha. Ha bunlar da şey mi acaba mesela biz kanka yerel takımlar olarak şehir dışına çıktığımızda kolejler geliyordu Türkiye'de.
Hı hı. Hı hı.
Zaten böyle bu kadar da değillerdi de.
Evet.
Mesela bize, bize döneminde Furkan Korkmaz gelmişti. Ben hep anlatıyorum, o buna benzerdi kanka.
Benzer değil mi?
Ee, yani onlar da mı öyle acaba?
Ve on dört yaşındasın değil mi o sırayı?
Şu an mesela bu smacı kendi yeteneğine denk birine karşı mı vuruyor yoksa hani böyle Burdur Lisesi'ne karşı mı?
Ha bence e, Burdur Lisesi'ne karşı olan kısmı da vardır.
<laughs>
Ama yine kendisine de koleje daha çoktur diye düşünüyorum.
Bu arada bu da e, LaMelo Ball Avrupa Ligi'nde oynuyordu galiba.
Bu Yunanistan'da olan değil miydi ya?
Oradandı. Evet evet. Ee, Yunanistan Ligi mi bu bilmiyorum. Ee, yanlışsak bizi lütfen düzeltin yorumlarda.
Gerçi onun da kaç tane kardeşi var?
Üç kardeşler.
Kardeşi var.
LaMelo, LiAngelo, Lonzo bir de.
Hmm.
Ee, bu arada siz de en beğendiğiniz smacı yorumlara yazarsınız.
Abi.
Kanka hiç liseli gibi durmuyorlar ya.
Evet. Gerçekten.
Hani neyle besleniyor olabilir? Bir de hepsi point guard ya bunların.
<laughs> Aynen, bir de anasını S F gibi geliyor değil mi?
<laughs> Evet evet. Hepsi P G yani.
<laughs>
Ayakkabıları çok güzel. Şş.
Aynı, aynısı sende yok muydu ya onların?
Var.
Var değil mi?
Ama smaç yok işte.
<laughs> Smaç çok aga.
<laughs> Ben de smaç... Of.
Çok tatlı. Yani kızlar için demiyorum şey, smaç için.
Smaç tabi.
Evet evet.
Smaç tabii ki de. Ee, şu an böyle on üzerinden yüz verdirecek bir tane o bağırdığımız oldu.
Evet o var. Bu da çok fenaydı.
Fast break'te öf.
Bak boşta olanlardan ziyade hani poster olan smaçlar daha çok hype geliyor bana.
Artı bir. Bu az önce poster olmamış mıydı ya bu sarı kafalı çocuk?
Bir daha mı poster oluyor yoksa? Abi. Heh.
Ya çok çirkin be.
Çok istedin değil mi? Peki şöyle bir sorun var sana Alper Hoca. Hayatında hiç smaç basabildin mi?
Ee, evet ama hangi potaya olduğunu konuşmayalım lütfen sayın hocam. Yani biraz kısa olabilir. Ee, bir de şey olmasa hani pota kısayken ben bu hareketleri yapabileceğimi düşünüyordum hep.
Posa kısa, pota kısa lan. Hı hı.
Böyle üç yüz altmış vururum kanka falan diyor.
<laughs> Yani değil mi öyle? Ne?
De, dönemedim böyle yani. yüz bir açı. Bu, <laughs> aynen aynen yani.
Ya da Arda gibi turnike reis.
Bu mesela bak belli. Karşıda bir hani minik bir Anadolu takımı var belli yani.
Evet. <laughs> Tezgah da açmışlar oraya.
Evet, bu fizik normal değil çünkü.
Adamın ismi Slam mi?
Ee, yok kanka o galiba şey sponsor.
Ha.
<laughs>
<laughs>
Adamın adı da Smash değildir herhalde ya.
Değildir bu arada.
Ee, evet evet.
Öyleyse ve dünyaya on sıfır önde başlamazsın bu arada.
Babası direkt hazırlamış böyle.
<laughs>
Slam.
Dunk oğlum.
<laughs> Soyadı da Dunk değil mi?
<laughs>
Slam Dunk. Ee, bir şut.
Evet. Çok güzel. Tatlı.
Acaba mesela şeyi merak ettim. Poster yiyen çocuklardan biri bu videoya telif atabiliyor mu?
Hı hı.
Ya ben istemiyorum hayatımda böyle bir anın.
Ya da sana böyle bir e-mail atıyorlar.
<laughs> Evet evet.
Bak izledik videoyu, bize dalga geçmişsin.
Bana mı atıyorlar?
Aynen. <laughs>
<laughs> Tehdit alıyor.
Yaptığını ayıp.
Ee, ya cidden merak ediyorum. Mesela düşün kanka, okuyorsun, şu beyazlardan birisin, tamam mı?
Evet.
Şu bak aşağıdaki on numarası.
<laughs> Evet.
İstemiyorum abi ya, ben lisede basket oynayan bir adamım, beni salın yani.
Ay, çok güldüm.
Ne o falan diyorlar bir de yani.
<laughs> Lan bir şey diyeceğim. Niye niye şaşırıyorlar ki? Her zaman gördüğü olay asıl
Değil mi böyle? <laughs> Zaten bir önceki pozisyon kolunu sokmuş buraya kadar yani.
o, o diyor.
<laughs>
Asıl bize bize o o.
Baksana Antetokounmpo gibi çocuk ya.
Allah'ım.
Bir fast break. Ama sana katılıyorum ya. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz. Bence de fast break'ler o kadar et, ya etkileyici tabii de.
Evet. Ya bir LeBron basmıyorsa orada, örnek veriyorum.
E, tabii tabii. Ya bir de LeBron kanka şimdi Portland'da Houston'a basıyor. Burada ben ne bileyim burada şey olmadığını yani atıyorum Arkansas ele, endüstri mühendisi olmadı.
<laughs> Endüstri mühendisi.
E, ne, ne bileyim yani, anladın?
Ve Arkansas Endüstri Mühendisi'nden mesaj geliyor.
<laughs> Telif atıyorlar.
Telif atıyorlar.
Mesela bu ı-ı.
No, no abi. Bizi böyle in... Aha beş numara.
Bu çocuk smaç mı basıyor? Kısa lan. Kısa ha.
Çok iyi. Yine aynı çocuk.
beş numara. Bu sefer karşı
Çok iyi. İşte. Asıl buna o o.
<laughs> beş numara bir gaza gaza gelmiş bu maç belli yani.
Oo. <laughs> Aynen.
Huu.
Çok iyi. O o.
O basket faul bu arada. Verdi değil mi? Basket faul yani.
Verdi verdi galiba, evet.
Allah aşkına. Baksana karşıdakilerin fiziğine bak kanka.
Evet.
Bunun yani ama bu da be.
Ya de git işine be.
<laughs> Kanka çok başkalar ya. Çok çok başkalar.
Ve e, hani bunları daha küçük yaştan bu kadar çok iyi yapmaları nedir abi?
Benim en çok ne garibime gidiyor biliyor musun? Mesela bu kadar oyuncu var lisede.
Evet.
Kan mesela burada atıyorum üç yüz oyuncu var, dört yüz oyuncu var. Kolejlere örnek veriyorum, bunun yüzde onu seçiliyor ya.
Hı hı.
Yani e, o yüzde on ne kadar iyi de şunlar gidemiyor, anladım ya da e, hani N B A mesela ya da bu adam şimdi lisede böyle kolejde yardırıyor.
Seçilmeyenler için misin? İyi, bir de bunların iyisi vardır hani. Hı. Hı hı.
N B A gidemiyor kanka yani.
Evet ya. E diyorsun ki atıyorum senelerdir bu adam alt liglerde oynuyor gibi.
Aynen, veya Avrupa'ya geliyorlar falan, Avrupa'da yardırıyorlar.
Evet.
Ya ben hep şey diyordum. Hani bazen dersin ya böyle işte lan bu adam nasıl N B A'de, ben olsam atarım falan yani herhalde öyle değil kanka o işler.
Değildir tabii, değildir tabii. Ş- Charlotte'un rengine benzettim ben.
Evet bu ya fast break'lere kafasına çarptı lan, yazık lan.
Evet.
Bir numara, if you are watching this do not copyright us please.
Oo, beyazlar ha.
Oo! Hiç öyle bir smaçör tipi yoktu.
Evet.
Cevap geldi <laughs> karşıdan.
<laughs> Aynen. Hemen şuraya giriyor ya.
<laughs> Steps yok mu hocam?
Bir tık var gibiydi.
Hakem olsan çalar mısın onu böyle bir?
Sana bir şey söyleyeyim. Hakem olsa sürekli o o o o sürekli bu şekilde.
<laughs> Bütün saha gaza gelmiş. <laughs> Şey geçersiz. Karşı tarafta mı?
Bir de bir de boyun bu kadar değil mi? Hani hani o iki metre bir doksan bir adamlar arasında bıyıklısın.
<laughs> Ay, kel böyle. <laughs> Ay.
Abi çok iyi. Ya poster smaçta baksana. Ben de pompon kız olsam ben de
Bir an böyle savunmacı gaza geliyor hani. Çünkü onun içinde şey ya. Vurursa <laughs> yani ya vurursa ten, top on block'a çıkacak bu sefer.
onun tabii büyük hype. <laughs> Aynen. Vuramazsa top posters.
Yok bu yani güzel smaç, güzel atmosfer ama
Yok abi yok.
bir numarayı merak ettim şu anda. Öf. Öf.
Diğerlerine ne oluyor ya? Hadi o smacı bastı ona hadi atıyorum gaza gelebilir.
Gaza geliyor herkes.
Diğerleri de of.
Yani lisede Türkiye'de böyle şeyler görmeyi çok istiyorum ya. Bu videoyu durduruyorum. Ay!
Hmm.
Bir tane daha video var. Dur dur, Mertcan için saklamıştım.
Okey. Teşekkür ederim.
Kanka burada onuncu sıradan bak sağ altta yazıyor.
Tamam.
Tam ekran görünmüyor galiba ama bunu görmüştük. Bu zaten on numarayı hak ediyor abi.
Hı hı. Aynen bunu görmüştüm.
dokuz numarayı geçeceğiz şimdi. Ee, yani bu videoda bir smaç var Mertcan.
Evet abi.
Hadi lan. Hadi lan falan diyorsun yani.
Hey man.
Niye? Ofensif faul mü çaldılar?
Anlayamadım.
Ee, öyleyse dokuza koymanın bir anlamı yok ama sayı olmadığı sürece.
Yok ben buna mesela on üstünden kaç veririm diye düşünüyorum.
Kaç verirsin hocam?
Ben, ben muhtemelen buna yedi veririm hocam. Yani ben muhteşem bir sınıf.
Ya Allah beni de çarpacak büyük ihtimalle ama ben de yedi veririm.
<laughs> yedi ve verdi.
Bak bize bakıyor şu an. <laughs> You sure about that?
<laughs> Evet. Emin misin yedi verdiğine?
<laughs> Ee, yedi numarada bu da sekiz yani linçe hazır olalım da biz.
Ve yedi demişken sekiz diyorum ben de.
Standartları biraz çok aşırı yüksek tutuyoruz abi.
Evet.
Maç içi bacak arası.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bak ben de sen smacı vurdun ve koşan benim. Bir de şu.
Evet evet, bu da abim bu.
<laughs> Arda'ydı.
<laughs>
Adana Kaan. Bak bu çok güzel.
Of.
Bu çok güzel işte.
Bu benden bu benden solid bir dokuz aldı.
Evet aldı. Yıld yıldızlı dokuz.
Sağlam bir dokuz aldı. Evet evet.
Yıldızlı dokuz hocam.
dört numaradayız. Yine fast break.
Ya hayır.
E, az öncekiyle bunun farkı ne ki yani?
Evet, evet hiçbir farkı yok ve ben buna dört veriyorum ve Allah o an beni çarptı.
Aynen. <laughs> dört numarada yani evet. Belki maçı, maç önemlidir. Hani o açıdan da düşün.
Tabii. Yani maç kazandırıcı smaç denilen bir şey varsa
Evet, videonun yapımcısı bacak arası maçları seviyor bu arada.
<laughs> seviyor bu arada.
Onu da anlamış olduk. iki numaradayız.
Evet. O güzel. Hoşuma gitti.
Bir Zach LaVine edası.
Güzel.
Bak surata bak.
Evet evet.
Üzüldüm. <laughs> Kanka ne yaptın?
Çünkü tipi gördün mü? Ben on üstünden sekiz, sekiz buçuk diyecektim ben de.
sekiz nokta yedi. Evet. Bir numaradayız. Yine bir bacak. Yok kanka bu bu yani.
Yani
Bu bunlar manyak kanka. Bunlar manyak.
bayağı da havada asılı kaldı.
Evet bu arada Onur e, smaçları. Hani listeye girememiş ama bunlar da iyi.
Ve muhtemelen bunlar arasında bir numara çıkar. Yani hani top ona koymamış ama
üç tane daha smaç izleyelim hocam.
<clears throat> tamam.
Hatta bu, bu aa, fast break. Bu sıfır olsun, bundan sonra üç hani.
Tamam, okey.
Bir tane böyle ekranımın başından zıplamak istiyorum. Zıplatmadı ama bir böyle bir, bir anlık durdurdu beni. Bu bu beş numara bak bir şey hır, kızmış bu kanka.
Şeyle potayla alıp veremediği var durumu.
<laughs> Evet evet. Ay çok iyi pas.
Of.
Ay.
E, onur ödülü gibi bu arkadaşa gitti.
Aa üstündeki çok güzelmiş lan. sekiz yazıyor.
Tatlı, tatlı, tatlı.
Evet evet. Ondan nereden bulabiliriz acaba? Yorumlara yazsanıza.
Onur ödülü işte.
Evet Onur. Hani sen de bastın.
Sen de Boston. Sen de Boston Celtics.
Hadi be. Ya bir tepki ver be.
<laughs>
Bir tepki ver. Vur şu yandaki adama bir vur be. Warriors be.
Warriors be. Tamam sensin ya.
Hayır tamam be.
<laughs>
Ha şöyle bağır çağır abi.
He? He?
Allah vurdu. üç kişinin üstünden geçip böyle.
Biz bunu Burdur'da vuracağız.
<laughs> Sen kanka sen var ya sen bak ne diyorsun yani.
<laughs> Çok güzel. Çok çok tatlı.
Çok iyi. O niye düştü lan?
O da şaşırdı herhalde.
<laughs> Animasyona girdi bir anda.
<laughs>
Son smacımız olsun. üç dedik ama hadi abicim.
Abi abi yok yok.
Hadi. Hadi hadi hadi. Bu şey değil mi lan?
Z- şeyin Wade'in oldu değil mi?
Wade'in oğlan.
<laughs>
<laughs> Wade'in oğlan.
Geçen bizim mahalleden geçen.
Evet abi gerçekten bir garipler. En beğendiğiniz smacı yorumlara bekliyoruz.
Evet.
Mecco, J R Smith Mecco bizlerle birlikteydi.
Eyvallah. Her zaman.
Ee, Mikey Williams dehşet oyuncu.
Çok iyi. Bir de iki bin dört doğumlu olması beni derin düşüncelere sürüklüyor.
Yani benden sekiz yaş küçük. Yani abi abi diyor bana hani yolda görün.
Evet, benden de herhalde bir sekiz yok sekiz değil pardon. <laughs>
Sen kaç doğumlusun?
Ben doksan üç doğumluyum.
Kanka büyüksün. Baya dokuz yaş büyüksün yani.
Ben bayağı büyüğüm. dokuz yaş büyüğüm, evet doğru.
dokuz mu lan? on
Bir dakika, doksan üç, iki bin dört.
on bir oğlum.
<laughs>
<laughs> İkinin yanındaki sıfıra. Çocuk bizim beynimizi yaktı ya. dokuz dedim abi, neyse.
Ya Mike git işine abi. Hadi, hadi git ya, tamam sensin iki bin dört.
Mike hadi abi. Bir, bir, biraz şut çalış, tamam mı?
<laughs> Ben sana söyleyeyim.
Ee, <laughs> öpüyoruz arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. İzlediyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.